Play to earn Dünyası'ndan hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Wingoal inceliyoruz. Evet dostlarım, sitemize geldik. Sitemizde bizi karşılayan ilk şey minik bir sinematik oldu. Şimdi dilerseniz bunu izleyelim. Evet, bir topumuz var. Hakem düdüğü çaldı, vurdu ve değişik Inter Milan hareketler. Wingoal bomba bomba geliyor arkadaşlar. Güzel bir oyun. Enfes. Spasiva Simiano. Site anlatımına geçmeden önce bahsetmem gereken birkaç şey var. Oyunumuz normalde ücretli bir oyun. Ücretsiz bir şekilde de oynayabiliyorsunuz. Fakat para kazanımı maalesef olmuyor. Ama Play to Earn dünyası izleyicilerine özel. Yine yeniden. Eğer referansta top 50'ye girmeyi başarabilirsek bütün referans kodumuzu kullanan kişilere 10 dolarlık NFT vereceklerini söylemişler. Oyunda 3 tür NFT var. Gri tür NFT, yeşil tür NFT ve mavi tür NFT. Bizim kazanacağımız NFT ise yeşil NFT olacak. Aman iniyorum. Ve buna nazaran eğer top 50'ye girmeyi başarabilirsek bize özel, Play to Earn dünyası izleyicilerine özel bir sürü giveaway yapmayı planladıklarını da söylediler. Yani dostlarım, burada iş sizde bitiyor. Eğer top 50'ye girmeyi başarabilirsek hepinizin birer adet 10 dolarlık NFT'si olacak. Şimdi siteyi incelemeye devam edebiliriz. Evet, dediğim gibi sitemiz acayip tatlı, acayip güzel. Güzel dizayn etmişler ve gerçekten üzerinde uğraşmışlar. Portföy kısmına geçelim. Home kısmında bir şey göremedik. Burn to Earn modu. Yani yak ve kazan. Bu ne demek? Bildiğimiz Move to Earn arkadaşlar ama daha da gelişmiş. Oyunumuz Optdata ile anlaşmış. Peki Optdata nedir? Optdata dünyanın en iyi spor veri analizi uygulaması. Yani koştuğunuz zaman ne kadar çok kilo verdiğinizi, kalp ritminizin ne olduğunu falan en iyi Optdata biliyor. İşte bu arkadaşlar da Optdata ile bir anlaşma yapmışlar ve Optdata altyapısını kullanacaklar. Oyunumuzun betası ayın 7'sinde çıkacak. Betasına girip oynayabileceğiz. İnşallah yarabbim. Sağ üst kısımdan oyunumuzu indirebiliyoruz. Şu anda indirim açık değil fakat ayın 7'sinde açılacak. iOS ve Android olarak gelecek dostlarım. Bir de bu oyunun şöyle bir avantajı var. 20 Kasım'da bildiğiniz gibi Dünya Kupası başlıyor. Ve Wingoal oyunumuzda Dünya Kupası ile birlikte çok büyük etkinlikler yapmayı planlıyorlar. Gerçekten ödül havuzları devasa. 1,5 milyon dolarlık bir ödül havuzları mevcut. Aman diyorum. Giveaway mi dersin, NFT dağıtımı mı dersin, coin dağıtımı mı dersin, hepsini yapmayı planlamışlar. Bu yüzden bu proje için gerçekten heyecanlıyız. Ve evet, bunu başarmak ise siz Play to Earn dünyası izleyicilerinize kalıyor. Hep birlikte ganileri cukkalamak için elimizden geleni yapalım dostlarım. Oyunumuzun 2-3 çeşit para kazanma yöntemi var. Bunlardan birisi Burn to Earn. Yürüyüş yaptığınızda, basketbol oynadığınızda, futbol oynadığınız zaman ganileri cukkalayabiliyorsunuz dostlarım. Bunu nasıl anlayacaklar gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama arkalarında Opta Data olduğu için başaracaklarına dair bir içimde güven hissi mevcut. Introduction kısmına gelirsek, kendi takımını yarat ve liglere katılarak ganileri cukkala demiş bize kısaca. Bu kısmı klasik bildiğimiz bir manager oyunu fakat oyunun içerisini, oyunun oynanışını görebiliyoruz. Ekstra olarak böyle bir şeye sahipler. Ve gerçekten oynanışı çok tatlı, zaten biraz sonra bir video ile birlikte göstereceğim size. Her karakterimizin kendine özel bir unik görünüşü ve gizli yetenekleri olduğundan bahsetmişler. Yani her karakter benzersiz olacak dostlarım. Buna da bir amanin diyorum. Mesela bu karakterimiz bayağı taş taşlı duruyor.
95 pası, 95 defansı, 95 her şeyi 95'e çekmiş. Adam Wingoal'in Ronaldo'su olmuş resmen. Ganileri cukkalıyordur şu an, kim bilir. Oyunun içerisinde formasyonlar kurup taktikler yapabiliyorsunuz. Ve bunu öyle basit bir şekilde değil de baya baya üst düzey olarak yapabiliyorsunuz. Eğer ki futbol konusunda bilginiz varsa bunun size çok çok işe yarayacağını söyleyebilirim. Mesela Fatih Terim gibi 4-4-2 yapabilirsiniz. Bu defansa çekilsin falan, bunların hepsini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Sadece takım kurmakta kalmıyor yani işimiz. Bu da rekabeti gerçekten ciddi bir şekilde arttıracaktır. Benim hoşuma gitti açıkçası çünkü ben öyle hödük gibi oyunları sevmiyorum. Birazcık aksiyon olmalı yahu. Üçüncü ganileri cukkalama yöntemimiz ise bahis oynamak. Sizin ligde oynadığınız maçlar canlı bir şekilde yayınlanacak ve insanlar bunu izleyip size bahis oynayabilecekler. Eğer kendinize güveniyorsanız Discord'umuza katılmayı unutmayın. Ganilerimi direkt size yatıracağım. Championship'te ise daha henüz dediğim gibi başlamadı. Sezon 1 coming soon diyor. Yakında bizlerle birlikte olacak. Daha oyun tazecik. Bunu başında yakalarsak hepimiz çok güzel bir şekilde ganileri cukkalayabiliriz diye düşünüyorum. Evet, 2022 October'dayız. November'da beta tester davetleri yapılacak ve beta test turnuvası başlayacak. Aralık'ta ise oyunumuz tamamen çıkmayı planlıyor dostlarım. Büyük ihtimalle bu da Dünya Kupası'nın bitişine falan denk gelir. Daha önce de dediğim gibi Optadata'nın altyapısını kullanıyorlar. Sağ kısımda ise partnerlerini görebiliyorsunuz. Oyunumuz gerçekten çok güzel ve çok güzel yatırımlar almış. Dediğim gibi ödül havuzları bayağı bir sağlam. Yani hepimizi mutlu edeceğini düşünüyorum. Niye bilmiyorum, ben futbol çok sevmem ama bu oyunun yapısı da çizimleri de benim ekstra ekstra hoşuma gitti. Çok ümitliyim, çok güldüm. İnşallah erken ağlamam. Sitede inceleyebileceğimiz başka bir şey kalmadı. Size bir marketplace'ini göstereyim. Hesap oluşturmak için referral koduna ihtiyacınız var dostlarım. Ben bu referans kodunu aşağıdaki açıklamalar kısmına bırakacağım. Dilerseniz referans kodumuzu kullanıp kayıt olabilirsiniz. Ve kesinlikle unutmayın, eğer top 50'ye girebilirsek hepimiz 10 dolarlık bir NFT sahibi olacağız. Bu da bize oyuna ücretsiz bir şekilde başlamamızı sağlayacak. Hesap oluşturduğunuz zaman size 11 adet karakter veriyorlar. Kalecidir, forvettir falan filan random bir şekilde oyunu ücretsiz bir şekilde oynayabilmeniz için. Fakat dediğim gibi kazanç ücretsiz de açık değil. Ve size unutmadan bir şey göstermek istiyorum. Goalkeeper'ım, yani kalecime bir bakalım, göz atalım. Evet, Messi'yi kaleci yaptık dostlarım.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın.
Sitede inceleyebileceğimiz fazla bir şey kalmadı. Bu yüzden White Paper'a geçiş yaptık. Bakalım White Paper'da bizi neler bekliyor. Ve gelelim Burn to Earn moduna. Gerçek hayatta ne kadar çok kalori yakarsanız o kadar çok gani kazanıyorsunuz. Oyunda günlük görevlerimiz mevcut olacak. Bazı yapmamız gereken 6 adet spor aktivitemiz varmış. Bunlardan birini seçip uygulayabiliyormuşuz. Koşu yapabiliyoruz, fitness yapabiliyoruz, bisiklet sürebiliyoruz, futbol oynayabiliyoruz, voleybol oynayabiliyoruz. Bu altısı arasında gidip gelebiliyoruz dostlarım. Günlük 6 adet görevimiz olacak. 4'ü yüksek dereceli görev, 2 tanesi de orta dereceli görev. Yüksek dereceli görevlerde hareket etmemizi, yani spor yapmamızı teşvik edecek görevler olacaktır. Mesela git basketbol oyna, git futbol oyna, yürü, git koş gibisinden bize farklı farklı görevler verecektir.
Bu görevlerin süresi yaklaşık olarak 3 ila 10 dakika arasında olacak. Hedeflenen kalori miktarına ulaştığınız zaman, yani bütün günlük görevleri tamamladığınızda oyunumuz size Gani verecek. Gani. Bir Gani kazanma yöntemimiz daha Win to Earn. Oyna ve kazan modu. Liglerde, mahalle maçlarında oynayarak Gani'lere cukkalayabileceğiz. Burada karakterlerimizin statlarını görebiliyoruz. Güç varmış, hız varmış, dribble yani topu elinizde ayağınızda oynatma skills muhabbeti varmış. Şut gücünüz varmış, vuruş gücünüz varmış, defansınız ve pas yeteneğiniz mevcut. Her karakterin kendine has bir özel yeteneği olduğunu da unutmayalım. Dilerseniz bu şekilde 4-4-2 şeklinde bir düzen veya 3-3-2 falan değişik, kafanıza göre artık siz ne kadar bilgiliyseniz, ne yapmak istiyorsanız ona göre bir düzen oluşturup oyuna başlayabiliyorsunuz. Tabii ki de bu düzeninizi de oyunun içerisinde bir koç olarak değiştirebilme imkanınız var. Her oyuncunun kendisiyle özdeşen bir gerçek hayat karakteri varmış dostlarım. Mesela bir karakterimizin gerçek hayattaki adı Robert Lewandowski. Bu karakterimizin ise bir idollük puanı varmış. Yani mesela Ronaldo'nun idol puanıyla Türkiye'deki bir oyuncunun idol puanı aynı olmamalı tabii ki de. Eğer Ronaldo'ya sahipseniz ve idol puanınız yüksekse oyun içi aktivitelerden çok daha iyi, çok daha verimli bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Takımlara gitme vesaire falan her şeyde bir adım önde oluyorsunuz. O yüzden Messi, Ronaldo çıkartmak önemli. Burada da daha önce bahsetmiştik bahis modu. İnsanların oynadığı maçlarda bahis oynayarak bir kazanç yolu elde etmeyi umabilirsiniz. Benim futbol hakkında çok bilgim yok. Kimin kazanacağını, kimin daha iyi olduğunu tahmin edemem. O yüzden bu moda ben bulaşmamayı düşünüyorum. Ama ben Burn to Earn modu çok ilgimi çekti. Çünkü ben birazcık kilo aldım bu vakit. Bunları yakmak için para kazanabileceğim bir kilo verme metodu olduğu için bayağı hoşuma gitti açıkçası. Hatta fitness paranızı bile belki karşılayabilir. Tabii ki de bir leaderboard'umuz var. Ligde ne kadar yukarıya çıkarsanız o kadar çok para kazanacaksınız dostlarım. Bunu da unutmayın. Burada ise NFT'lerimizden birkaç görsel koymuşlar. Tatlı tatlı NFT'lerimiz mevcut. Karakterimizin rarity'sini aynı derecenin iki karakteri kullanarak değiştirebiliyoruz dostlarım. Yani iki adet yeşil karakter kullanırsanız bir adet mavi karakter elde ediyorsunuz. Tokenomic kısmına gelirsek oyunda 3 adet coin'imiz var. MLS, SVT ve VT olarak 3 ayrılıyor. MLS coin, Government coin yani NFT mint diyeceğiniz coin dostlarım kendisi. MLS token, Government token olarak geçiyor. NFT mintlemelerde falan kullanabiliyorsunuz. VT token ise günlük görevlerden, liglerden, kupa serilerinden kazanılabiliyormuş. Ve bu VT tokenlarını karakterinizin level'ını atlatmak, yıldızını arttırmak, rarity'sini arttırmak için kullanabileceksiniz. Peki SVT'yi nereden kazanırız? Liglerden ve global ranking sıralamalarından kazanabiliyormuşuz. Star ratingleri ve rarity'leri yükseltmede kullanabiliyormuşuz dostlarım. Bilginiz olsun. White Paper'da da bakabileceğimiz çok fazla bir şey kalmadı. Şimdi size dediğim minik bir video vardı, ona geçelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet, bir adet minik videomuz vardı. Şimdi ona geldik. Videomuza bakalım bakalım neler oluyor. 3 adet coin'imiz olduğundan bahsetmiştik. Bu kısımda ise oyunu görebiliyorsunuz dostlarım. Gerçekten çok tatlı bir oynanışı var. Diğer futbol menajerlere çok benzemiyor. Ve bayağı keyifli izlemesi bence. Birazcık o Cyborg'un vuruş hissini anımsattı bana, bilmiyorum. Oynamak için hiçbir bariyere takılmıyorsunuz dostlarım. Tamamen ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz oyunumuzu. Fakat Gani'leri ücretsiz bir şekilde cukkalayamıyorsunuz. Burn to Earn modu daha önce de bahsetmiştik. Kilomuzu kaybederek para kazanabileceğimiz bir mod. Win Turn modu ise futbol maçları yapıp ganileri cukkalayabileceğimiz bir mod. Böyle böyle gidiyor dostlarım videomuz. Evet, bugünlük benden bu kadardı dostlarım. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Wingoal vardı. Kendisinin betası ayın 7'sinde çıkıyor ve top 50'ye girmeyi başarırsak bütün referans kodumuzu kullanan katılımcılarımıza 10 dolar değerinde bir NFT dağıtılacağının sözünü verdiler dostlarım. Videonun başında da dediğim gibi bu NFT'yi almak tamamen sizin elinizde. Kendinizle, arkadaşınızla, çevrenizde paylaşın ki 10 dolarlık bir NFT olsun hepimizin elinde. Ve böylelikle oyundan ganileri de farklı bir şekilde cukkalayabiliriz. Ben onların Discord'un linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kendi Discord linkimizi de bırakacağım. Aklınıza takılan bir soru olduysa aşağıdaki linklerden bize ulaşıp sorunlarınızı giderebilirsiniz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.